Bugün arı çoğaltmak için bir bölme yapmıştık. Onu göstermeye çalışacağız. Bu koloniyi bölmüştük. Şu anda ana arı gözleri kontrol edeceğiz. Bir tane görünüyor. Düzgün bakalım. Ona göre hareket edeceğiz. Başla oğlum. Haydi bismillah. Dibe çek de güzel görünsün. Tamam, o şey değil.
İşlem başlamış.
Ha, bunda ana arı yok şu anda. Ana arı gözleri arıyoruz.
Evet, ana yüzüğü yapılmış bir tane.
Bakın. Bir tane değil. Şurada silkele biraz. Silkele. Hafif. Tamam. Şimdi iki tane göz var.
Bir, iki.
3, 3. Şurada.
Bunlar tehdit gözleri.
Yok, tehdit. Bunlar kapalı yüzükler. Larva var mı? Bak bakayım içine. Larva olacak.
Yok.
Larva olacak. Ters çevir. İki tane orada var. Şurada iki daha var. Yani bunda dört tane şu anda. Biz bunları, kapalıları imha ediyoruz. Açıkları bırakıyoruz. Dört tane imha et. Evet, bakın. Göster içinde. Yok, orada kalsın çünkü o vitamindir. Arılara,
Evet.
arılara veya onu ben yerim. Evet, öbür tarafa başka var mı?
Var.
İki tane vardı ya. Heh. Tamam. Evet, aynı yere. Evet. Arı sütü. Bırak öyle kalsın. Veya tamam. Şu anda tamam. Bırak.
Evet.
Aynı şekilde ortalığı da görebiliyor mu içeriden? Körük verelim.
Ver bakayım bir çekelim şöyle. Göreyim, bana doğru çevir oğlum ortasını. Evet, içeride görünmüyor.
İçeride yok.
İçeride yok. Bu kapattığımız gözlerin sebebi arı anasız kaldığını hissettiği anda ilkin büyük larvalardan, yani 3 günlük 4 günlük larvalardan yapmaya çalışıyor. Ondan sonra gelişen ana arı kaliteli olmuyor. Kaliteli olabilmesi için 4-5 gün sonra gidiyoruz, bunları kesiyoruz. O yeni yüzükleri, o boş olan yüzüklerde bir daha devam ediyor. Ve kaliteli ana arıyı yakalamış oluyoruz. Bunlar Anadolu ırkı. Yavaş. Altında var. Evet. <coughs>
Gözlüğümüzü koyalım.
Evet. Şu anda yavru da söküyor. Bu kadar yeterli herhalde.
Evet.
Kazık Bal Arı Çiftliği. Telefonumuz
0551 960 69 08.
Bilgi almak isteyen arkadaşlar olursa yardımcı oluruz. Floramızdan bahsetmek istersek burası çukur bir yer. Hisarardı'nın Killet mevkii. Barajın olduğu yerler. Floramız çok zengin. Anlatmak istediklerimiz bu kadar. Şimdilik teşekkür ederiz. İyi günler.